Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hanımefendilerim, beyefendilerim, nasılsınız benimkiler? Arkadaşlar şimdi yine aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağız. Anın enerjisine bakalım onlar ne durumdalar. Çok güzel zamanlardan geçiyoruz. Güneş Sirius kavuşumlarının içerisinden geçiyoruz. Özel zamanlar. Bakalım kader bizlere ne sunacak? Ama kader gayrete aşıktır arkadaşlar. Yani hani bir şeyi diliyorsanız biraz emek göstermeniz, çaba göstermeniz gerekir. Öyle armut piş ağzıma düş maalesef yok biliyorsunuz. Yani bir şeyi hani isteyin ama onun için birazcık emek vermesini de öğrenin arkadaşlar. Emeksiz yemek olmuyor maalesef. Çünkü gerçekten bu hayatta hani hayatın matematiği kader gayrete aşıktır. Sizler elinizden geleni yaptıktan sonra yaptığınız dualar tabii ki gerçekleşme olasılığı daha yüksektir. Şimdi aklınızdaki kişilere bakalım. İnşallah güzel şeyler çıkar. Ben de güzel şeyler anlatma fırsatı bulurum sizler için. Bakalım. Zihnine, kalbine, eylemine, aklınızdaki kişiler şu an ne durumdalar? Kolektif adına niyet ediyorum ve zamansız bir zamana. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım ya hak diyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Bakalım aklınızdaki kişilerle sizleri neler bekliyor? Neler yaşayacaksınız? Süreç nasıl gelişecek? Nasıl ilerleyecek?
Bakalım aklınızdaki kişilerle sizleri ne bekliyormuş, neler yaşayacaksınız. Şimdi aklınızdaki kişilere baktığım zaman onların zihinleriyle başlayacağız. Zihinlerinde ne var derseniz, aklınızdaki kişiler sizlere çok büyük utanç yaşatmışlar. Yani topluma karşı olsun, gerek çevreye karşı, gerek arkadaşlarınıza karşı mahcup düşeceğiniz olaylar yaşanmış. Ve sizler çok güçlü olmanıza rağmen, yani sizin gücünüze karşı o da size böyle utanç verici durumlar yaşatmış. O yüzden de kavga etmişsiniz ama birilerinden akıl almış. Yani birisi ona rehberlik veriyor bu konuyla alakalı. Şimdi onun hayatında da böyle üzüntü ve keder dolu bir süreç yaşanıyor. Her şeyin artık bilgeliğine ulaşmış, bir mevzuyla ile ilgili aydınlanma yaşamış. Olgun ve bilgece alınan kararlara sahip olmuş. Ruhsal olarak büyümüş ve olgunlaştığı bir süreç var. Zaten diyor hani Mecnun gibi diyor çöllerde kavrula kavrula tekamül yoluna doğru ilerledim diyor. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığım zaman şöyle bir durum söz konusu, şöyle bir tablo var. Uzun bir zaman geçirmişsiniz. Yani bir günlük bir ilişki değilmiş aranızdaki gidişat. Belki kiminiz yıllarınızı verdiniz, kiminiz aylarınızı verdiniz. Aklınızdaki kişi diyor ben seninle yeniden kavuşmak istiyorum. Büyük bir başarısızlık yaşatmış mı? Yaşatmış size karşı. Ama artık diyor ki her şeyi başarmak istiyorum. Seninle alakalı bu aramızda geçen bütün mevzuları, bütün konuları düzeltmek istiyorum dediği bir süreç yaşanıyor. Çünkü hayatınızda olmak istediğini çok net bir şekilde biliyor. Hani diyor ki ben senin hayatında olmalıyım ve sen de benim hayatımda olmalısın dediği bir dönem yaşanıyor şu anda. Sizi zamana bırakmış ama böyle hani sizden de vazgeçmemiş. Sadece demiş ki bir süre zamana bırakayım, olayları akışına bırakayım, su akar yolunu bulur hesabı yapmış ama bu şekilde de zihni karman çorman bir hale gelmiş. Artık diyor ki yani çok üzgünüm, evet geriye çekildim. Hani seni de üzdüğüm zamanlar oldu, doğru haklısın ama diyor ben sana karşı yükseldim.
Sen beni hala çok seviyorsun ve ben bunun farkındayım. Ben de seni çok seviyorum diyor. Harabeye döndüm. Başka başka insanlara gittim ama diyor gittiğim hiçbir yerde senin diyor hani izini bile bulamadım. Sen bir başkaydın. Sen hani beni seviyordun, ciddiydin, dürüsttün. Ben bunu anladım dediği bir gün yaşıyor aklınızdaki kişi. Şu anda bolluk bereket içerisinde kaynak da onu destekliyor ve aklınızdaki kişiler tekrardan yani size geri gelmek istiyorlar. Duygusal yönden biraz çöküntü içerisindeler ama maddi yönden iyi olduklarını söyleyebilirim. Evet, zamanda yanlış bir yöne gidilmiş mi gidilmiş ama aklınızdaki kişi diyor ki beşli vakitlerde seninle iletişime geçeceğim. Benim hala sana karşı tutkularım var diyor. Sıradan bir ilişki istiyor çünkü gerçekten size karşı tutkuları var. Aşk var yani. Aklınızdaki kişilerle sizin aranızda hala kocaman güzel bir gerçek aşk var. Aklınızdaki kişi de diyor ki evet hani çok fazla şeytanlıklar yaptım. Senin arkandan bir sürü iş çevirdim ama senden kopamıyorum dediği bir dönem yaşanıyor. Yani aklınızdaki kişi sizden vazgeçememiş, unutamıyor sizi. O yüzden de sizinle kavuşmak istiyor. Çok net yani. Evet, aklı birazcık hani gel git enerjide olmuş. Biraz kafası karışmış. Ne istediğini, ne düşündüğünü, ne yapmaya çalıştığını bu kişi gerçekten yani çok da fazla bilememiş. Ama diyor ki yani şu anda bildiğim tek bir şey var diyor. O da seninle sıradan bir ilişki istiyorum. Yani sıradan bir ilişki istiyor aklınızdaki kişi sizinle. Yalansız, dolansız, insan gibi yani herkesin yaşadığı gibi. Çünkü gerçekten size karşı tutkuları var. Sizden vazgeçemiyor. Zaten size aşık. Ve aşk duygusu şu anda kabarmış gerçekten yani yükselmiş. Size karşı olan aşkını tekrardan hatırlamakla meşgul. Yani diyor ki ben gerçekten seni seviyorum ve seni unutamadım. Hala diyor sana karşı tutkularım var. Kalbine bakalım. Bakalım kalbinde neler yatıyor. Orada nasıl bir duygular var? Bize anlatmak istediği kalbiyle alakalı mesele nedir? Çünkü bir insan hani kalben vicdanını sorguladığı zaman hani duygusal zeka devreye giriyor ya kalbinde. Yani düşününce zihin çalıştırmış oluyor, mantıksal zeka ama hani kalbine geldiğim zaman orada duygusal zekası çalışmaya başlıyor ve yine elinde olmadan ister istemez bize gerçekleri söylemek zorunda. Burada kendiyle yaptığı bir yüzleşme var. Çünkü kalp vicdan demektir. Bakalım vicdanı ne durumda sizinkilerin. Şimdi içinizden biriniz diyorsunuz vicdansız, onda vicdan ne gezer? <laughs> Duydum sizi orada, hissettim. O söylediğiniz şeyi anda duydum yani. Şimdi bazen öyle oluyor arkadaşlar. Kişi hani aşık ama tabii ki kendi çıkarları daha ağır basıyor. O da kendi çıkarlarının peşinden gidiyor ama kalbine baktığımızda kalben de acı çekiyor. Zaten hani ruh Şöyledir arkadaşlar, hani karakteriniz bir şeyi isteyebilir, çıkarlarınızı düşünebilir ama gerçekten ruhunuz bir şeyi istemiyorsa onu bir yere kadar yapıyorsunuz. Bir yerden sonra tak ediyor, bir patlama noktası yaşanıyor yani. Aklınızdaki kişiler de öyle. Şimdi kalbini sürekli bastırdığı için, bastırdığı için duygularını o bir yerde patlak verecek ve patlak verdiği andan itibaren de hani boyun eğmek zorunda kalacak size doğru. O yüzden bunlar çok önemli. Ben detay detay bakıyorum. Kafasında ne var, kalbinde ne var. Çünkü kalp vicdanı olduğu için vicdanına bakmak istiyorum. Kendiyle yüz yüze kaldığı zaman, aynada dönüp baktığı zaman, hatta aynada kendi yüzüne baktığı zaman ne hissediyor, ne düşünüyor? İnsanız sonuçta hepimiz hani bir şeyleri yargılıyoruz ister istemez elimizde olmadan. Şimdi aklınızdaki kişi de diyor ki evet aramızda sorunlar var, sen benden nefret ediyorsun, finansal sıkıntılar içerisine girdim çünkü sana karşı adaletsiz davrandım. Hep benim istediğim zamanda, hep benim istediğim şekilde. Yani diyor ben senin çantada keklik yaptım, rahattım, arkamda sağlamdı. Senden başka hani hayatımda bir başka insan vardı. O yüzden seni umursamadım diyor. Yasak aşklar peşinden gitmiş. Kendi plan ve projelerini gerçekleştirmek için her türlü hilebazlığı yapmış. Kişi bunun farkında ama diyor ki artık diyor yani iyileştim. Gerçekten hani kalben diyor ki ben iyileştim. Hatta iyileşmek zorundayım yani. Çünkü gerçekten insan gibi insan olmak istiyorum. Vicdanlı, adaletli, adil, düzgün bir insan olmak istiyorum diyor. Size baktığında siz kendi dünyanızı kurmuşsunuz. Bu kişiye zaten eyvallahınız yok. Bu kişi de bunun farkında. Hani diyor ki senin beni bağışlamanı istiyorum. Evet çok yanlışlıklar yapılmış. Çok başka yönlere gitmiş. Çok yasak aşklar peşinden koşmuş. Kişi çok ihanet etmiş size. Yani ihanet üstüne ihanet yapmış. Yeri gelmiş sağlığını kullanmış. Yeri gelmiş sizin duygularınızı, aşkınızı, sevginizi, emeklerinizi kullanmış. Yani ne verdiyseniz her şeye ihanet etmiş. Yani size baştan sona ihanet etmiş zaten. En büyüğü de zaten sorumluluktan kaçmış. Ama kişi diyor ki şu anda stres altındayım ve mutlu olmak istiyorum. Mutlu olmak istiyorum ama diyor kendimi bir boşlukta hissediyorum. İlahi adalet devrede biliyorum diyor. Aklınızdaki kişiler size doğru geri gelmek istiyorlar. Kalben bu kararı almışlar aslında. Hani kalbine dönüp baktığında artık tutamıyor kendini. Gerçekten tutamıyor. Çünkü sizi başka insanlarla da kıyaslamış. Kıyasladığı zaman da terazide hani şunu fark etmiş. Yani sizinle sıradan olmak istiyor. Hani terazide koyup kıyasladığı zaman başka insanlar sürekli ona iyi gelmeyen insanlar ama siz ona iyi gelen insansınız. Aklınızdaki kişi de bunun farkında. Diyor ki ben değişip dönüşmek istiyorum. Şimdiye kadar çok fazla alternatifleri varmış. Zaten size yakalanmış. Siz bir şeylerin hani böyle bir takım ihanetlerin farkındasınız. Size karşı yapılan her türlü ihaneti yakalamışsınız. Aklınızdaki kişiler de bunun çok net bir şekilde farkında. O yüzden de diyor ki sana karşı anlayışlı olmak istiyorum. Ama ailevi mevzular sebebiyle de labirentin içinde sıkışıp kalmış. Ya evlidir Evli olması sebebiyle sıkışıp kalmış ya da böyle kendi aile içinde huzursuzluklar var. Sıkışıp labirentin içinde tıkılıp kalmış. Çok büyük karmaşalar var hayatında. Bir çıkmaz var. Sanki böyle bir duvara toslamış gibi. Hani çıkar yol arıyor ama bulamıyor. Yani şu yönden, çünkü size karşı çok böyle arkadan işler çevirmiş, çok yalanlar söylemiş, çok ihanetler yapmış. Hani diyor ki sana gelmek istiyorum, bir çözüm yolu bulmak istiyorum ama o kadar da çok yüzüm yok ki gelmeye diyor. Yani hangi yüzle gelecek kendisi de bilmiyor. O yüzden birazcık böyle kendi kendine hesaplaşmalar yaptığı bir süreç var. Kendi kendini yargılıyor. Sürekli kendini yargılıyor. Sıradan bir ilişki artık istiyor. Yani sizinle eğer bir gün tekrardan bu yola çıkarsa tamamıyla böyle sıradan bir ilişki istiyor. Yani bu konu onun için gerçekten de hani önemli. Gerçekten sıradan bir ilişki istediğini açık açık ayan beyan söylüyor zaten kişi burada. Bir de eylemlerine bakalım. Bakalım eyleminde neler söyleyecek. Zaten bu kişi şunu söylüyor yani seni gördüğüm yerde eriyip akıyorum. Size dayanamıyor. Sizi gerçekten seviyor yani. Size karşı bir başka duygular besliyor. Şimdi aklınızdaki kişiden size bir havadis gelecek. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki ben artık her şeyin bilgeliğindeyim. Seni gördüğüm yerde eriyip akıyorum diyor. Yani sizi çok seven bir insan var. Hani burada kaynak da zaten destek veriyor. Aklınızdaki kişi zamanda bir koltukta iki karpuz taşımaya çalışmış geçmiş yaşamlar sebebiyle ama sizler yıkılıp kalmışsınız. Yani ondan size ama yeniden bir havadis gelecek. Bu kişi yaptığı her türlü şaklabanlığın farkında. Yani şunu söylüyor, hani seni mutlu edecek insan ben olmalıyım. Şimdiye kadar hani kendi kurallarını dayatmış çünkü bir ailesinden bahsediyor. Yani ailevi sorunlar sebebiyle hani hep benim kurallarım, benim sınırlarım, ben ne istersem o olur. Senin ne düşündüğün benim umurumda bile değil gibi davranmış size. Hep kendi istediklerini size dayatmaya çalışmış ama bu yüzden bayağı maskeler de takmış yani kişi bunun farkında. Hani diyor hep bu yüzden maskeler taktım. Çünkü arkam sağlamdı. Arkamda ailem vardı. Beni seven başka insanlar vardı. O yüzden işime geldiği gibi diyor seni kullandım attım yani. Ama bunun yanlış olduğunu farkında. Yani şu anda bile eğer size bir kılıç çektiyse, böyle bir aranız soğuksa, iletişimde soğuksa o kendi blokajından kaynaklı. Çünkü sizin pişman olduğunuzun farkında. Hani size geldiği zaman gerçekten olgun bir şekilde gelmesi gerektiğinin de farkında. Sizi çok merak ediyor. Kıskançlık krizlerine de girmiş.
Yani burada ya sizler evlisiniz, evli olduğunuz için sizi kıskanıyor bu kişi. Ya da yani bir kağıt kürekle alakalı bir mevzu var. Ya üstünsünüz, statü olarak üstünsünüz, belki konum olarak üstünsünüz, belki sizler aklınızdaki kişinin patronları olabilirsiniz. Yani bir şekilde bir makam ondan hani bir beden büyüksünüz. Maddiyatta, maneviyatta. Yani ona göre daha iyisiniz. Kişi de diyor ki yani mantığımı kullandığım zaman sen bana göre çok daha iyisin. Senin şartların bana göre çok daha iyi diyor. Orada biraz blokaj yaratmış. Ama hırs da yapmış. Diyor ki benim duygu karmaşam var. Hani duygu karmaşası yaşamıştım diyor. O yüzden diyor sana bolca yalanlar söyledim ama pişmanım diyor. Şu anda geçmişteki yaptığı tüm davranışlardan ötürü bayağı bir pişmanlık içerisine girmiş kendisi de zaten bunun farkında. Ama diyor geleceğim seninle yepyeni bir sayfa açacağım. Şu anda kendisi de zaten zavallı bir çare bir hale gelmiş. Kendine öfkeli. Çünkü şimdiye kadar ödün vermemiş. Kurnazlık üstüne kurnazlıklar yapmış. Yalanlar dolanlar söylemiş. Aldatmış, arkadan iş çevirmiş. Gerçek olmayan durumları sürekli gerçekmiş gibi size dayatmaya çalışmış. Yani keskin zeka, açık gözlülük çalıştırmış. Hep gözü açıkmış bu aklınızdaki kişinin size göre. Ama diyor ki seni gördüğüm yerde de eriyip akıyorum. Ya yepyeni bir sayfa açmak istiyorum. Seninle kavuşmak istiyorum. Yeter artık diyor. Zavallı bir çare bir hale geldim. Tükendim. Hani seni tükettiysem de senden çok bu ilişkide ben tükendim diyor. Aklınızdaki kişilerin kolu kanadı kalkmıyor. Şu anda tükenmişler. Gerçekten burada bir depresyonda olan bir aklınızdaki kişiyi size söyleyebilirim. Çünkü çok pişman. Yani kendi pişmanlığı kendi önüne engel olmuş. Kendi yaptığı söylediği yalanlar dolanlar bu kişinin ayağına dolak olduğu için, engel olduğu için hani size gelmek istese bile gelemiyor. Çünkü çok fazla yalanlar dönmüş. Bir Rumi'ye soralım ne diyecek bakalım bu durumla alakalı. Değneklerin altılısı ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım dedi. Yani Rumi de diyor ki aklınızdaki kişiden size çok hızlı haberler, havadisler gelecek. Zaten haber hani yola çıkmış, size ha geldi ha gelecek, gelmek üzere. Aklınızdaki kişilerden bir haber alacaksınız. Beşli vakitlerde iletişime geçecekler. Şöyle bir durumdalar. Ayın ruhu gelmiş. Yani belirsizlikler ve netlik kazanmamış durumlar var aranızda. Karamsarlık, korku ve huzursuzluk duyguları sizin ikinizi de esir alabilir. Kendinizi güvende hissetmeyebilirsiniz. Gerçekten her iki taraf da şu anda kendini güvende hissetmiyor. Ne yapacağını şaşırmış durumda, ne yöne gideceğini şaşırmış durumda. Yani diyorlar ya, yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal. Yani o hesap, iki ara bir dere. Sizleri de bugün biraz karamsar görüyorum, aklınızdaki kişileri de. Sanki hayattan kopmuşsunuz, neşeniz kalmamış. Böyle bir kendi iç dünyanızda bir hani yorgunluk var, böyle bir karamsarlık var sanki. Bir kart daha alalım bakalım ne diyecek. Her gece diyor seni düşünmekten saatim ilerlemez oldu. Zaman geçmiyor. Yani aklınızdaki kişiler şu anda sizleri çok fazla düşündüğü bir süreçteler.
Baş melek Azrail geldi. Bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Bir kart daha alalım. Büyücü gelmiş. Hazırsın, hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür demiş. Bir tane daha melek mesajı alalım. Hava dokuzlusu gelmiş. En kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler. Yani sizler çok uykusuz geceler geçiriyorsunuz arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler de keza öyle. Yani burada bir sıkkınlık, bir karamsarlık algıladım ben. Aslında sizlerin hayatında bir dönem ya da hani veyahut da böyle bir durum veya bir dönem sona ermiş. Ruhsal bir dönüşüm var burada. Hayatınıza devam etmek zorundasınız. İyisiyle kötüsüyle. Şu anda ne geldiyse akışta geleni geldiği şekliyle kabul etmelisiniz. İyi veyahut da kötü. Hiç fark etmez. Yani aklınızdaki kişilerden size herhangi bir teklif, bir eylem de gelse, ya ona göre yani isterseniz değerlendirirsiniz. İstemezseniz hayatınıza kaldığınız yerden devam edersiniz. Bu sizin bileceğiniz bir iş. Bir tane daha kart alalım bakalım ne söyleyecek. Hava yedilisi geldi. Tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar, gözle görünenden fazlasının olması, kötü zamanlama. Yani şimdi burada bir şeylerin değişip dönüşmesi gerekiyor ama sizin ilk önce bir ruhsal dönüşümden geçmeniz gerekiyor. Yani burada hala bir takım arkadaşlarım ruhsal bir dönüşüme ihtiyaçları var. Ruhsal bir dönüşümden zaten geçerseniz ondan sonra burada yani kartlar da diyor ya, hazırsın, hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Kabiliyetleriniz de var, yetenekleriniz de var. Yani hayat gerçekten büyülü. Çünkü aklınızdaki kişilerde laf çok, icraat yok. Bir sürü laflar, sözler vermişler, yerine getirmemişler. O yüzden hani kartlar da diyor ki zaten hani bir dönemin ya da hani durumun sonuna geldin. Bir dönem kapandı, bir durum kapandı. Artık hayallerini gerçekleştir. Kendine odaklan. Hani gitmen gereken yol neresiyse oraya doğru git diyor kartlar size. Çok güzeldi. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun arkadaşlar. Sevgiyle kalın, huzurla kalın, aşkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.